Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Saklambaçta bugün taş olduk. Taş olunca nereye saklanabilirim? Biraz kasmış olabilir. Videodayım, o yüzden kasabiliyor. Şurası nasıl? Tamam. Tamam şu an. Allah, ölürüm. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tamam. Bakalım. Ah be, öldük. Neyse. Şimdi de biz avcı oluyoruz. Bu arada server'ın linkini altta bulabilirsiniz. Girip siz de oynayabilirsiniz. Şimdilik lag var. Ama hack yok. Başladık. Allah, çok kasıyor ya. Bu arada serverla alakalı, çünkü çok kişi girdiğinden dolayı bakın. Şu an bu kadar kişi var yani. Şu kafanın orada ne işi var? Şunun mesela, şunların. Şuraya attım. Dal dal bu. Bakalım neler varmış. Sanırım redstone olmuyor diye biliyorum. Şu kafa olabilir. Şuradan bir kişi geçti gitti. Şuralara dikkat edelim. Her yere vuralım.
Şurası bir mum açacağım. Tamam. Benim eski yerim burasıydı. Biliyorsunuz ki galiba. Dışarısı da var buranın. Bakalım kimler var. Bu arada arkadaşlar tüm dostlarımın kanalının linkini altta bulabilirsiniz. Buradan Nova Prospect ailesine de selamlar. Saygılar. Bakalım. Hiç yok buralarda. Bu arada sessizim çünkü saat 4. Hatta şu an kanıtı da ekranda gözüküyor. Bu buldum yalnız. Yuh. Bırakın ben böyle oynayacağım. Bakın şimdi. Geronimo. Düştüm. 6 kişi var. Aa, ses şu taraftan geldi. Abi bitti ya. Kaybettik. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize bakın. Şurada bitireceğim bir saniye. Şurada. Kimsenin olmadığı yerde. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Fazla emek içermemekte bu video. Çünkü işte edit falan yapmadan koyacağım. Video yoktu. Bu arada öldün mü kaldın mı diye sorular geliyor. O yüzden çektim bu videoyu. Yani merak etmeyin. Videoların devamı gelecek. Ama taşınmak bulunmaktayım. Yani taşındıktan sonra daha iyi videolar gelecek. Facecam falan filan. Derken Minecraft'ı bırakıp Unturned'e devam edeceğiz. Unturned daha güzel bir oyun. Ben de size öneririm. Şu anda bütün serverlarda herkes istemiyor yani. Video çek falan diyor. Kanıtını istiyorlar admin olmam için. Eğer admin olursam bir gün size de linkini bulup da yazarım. Siz de gelir. Birlikte oynarız. Hani görüşmek üzere. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın.